Türkiye'nin gelecekteki en büyük problemi deprem. Türkiye'nin yüzde kırk ikisi deprem bölgesi. otuz milyon insan deprem bölgesinde yaşıyor. yedi milyon konutun ne olduğunu bilmiyoruz. yedi milyon konut büyük ihtimalle dönüştürülmesi lazım. Elimizde veri yok. Şimdi bunu yapamazsak Türkiye'nin bağımsızlık sorunudur deprem. Türkiye işgal edilir. Bak, O derece, evet.
O, o derece.
Yani o deprem gelince A K P'liyi de vuracak, C H P'liyi de vuracak. Başka ne tür parti varsa onları da vuracak. Müslümanı da vuracak. Müslüman olmayanı da vuracak. Yani aklımızı başımıza almak lazım. Çünkü tabiatın şakası yok. Tabiat sana sormuyor. Sen hangi partidensin, hangi dine mensupsun demiyor.
Kahramanmaraş'ın Türkoğlu yöresinde en son deprem bin beş yüz on üç. Sene iki bin yirmi. Anormal bir zaman geçmiş. Burada bin beş yüz on üçte yedi nokta dört büyüklüğünde bir deprem var. O halde burası da depreme gebe bir yer.
Yani sokaktaki simitçi bile Allah bilir bundan çok şey biliyordur o konuda. Şimdi bu çok tehlikeli bir gidiş. Bir ülkeyi cehalet yönetemez. Yönetirse işte karşımızda bu olur.